Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele.
Mustafa Bey,
Tamam geldik Saadet ya.
sen yönetime giriyor musun?
Yok yok, girmiyorum.
Ha, gireceksin.
Yok yok. Nerede gireyim ben?
Olmaz.
O da liste yaptı.
Ya burada söyledim yani benim söylediğimdeki
Daha gönüllü olanlar var. Şey olanlar var. Sağ olun. Ya isteyenler var gönüllü.
şeylik yap ama hepsini şimdi de belirtelim ki ona göre de gelsinler kiralarını bir yönetim olarak ödeyelim.
Yani o da yazıyor. Tamam olabilir.
Artık kişiye vermiyoruz.
Tamam olabilir.
Ha. Onu
Gelmiş mi yani?
Gelmez tabii gelmez.
Evet sayın üyelerimiz. Şimdi yönetim kurulu listesi, denetleme kurulu listesi ve disiplin kurulu, denetim kurulu delege listesini size tek tek okuyorum. Bunun dışında eğer aday olmak isteyenler varsa isimlerini divana bildirebilirler.
Bak o ışık senin gözüne geliyor. Çık oradan.
Şimdi yönetim kurulu asıl üyeler Ali Rıza Aydın, Veli Can Polat, Rıza Cangöl, Hıdır Halis, Hasan Çakmak, Ali Bulut, Erol Beyaztaş, Çiğdem Yıldırım, Mustafa Bor.
Engin sen de oradan çık. Hayır, o değil, ondan değil, ışık gözünüze geliyor.
Yedek üyeler Hasan Candar, Şahin Yeşiltaş, Ebru Kılınç, Serdar Sarıca, Hasan Beyaztaş. Denetim kurulu üyeleri Nurettin Karaca, Mustafa Arslan, Sedat Aslan Pençesi. Disiplin kurulu Metin Kılıç, Ercan Aydın, Haydar Ertik. Şimdi Dedefis Kurulu delege listesini okuyorum ben size arkadaşlar.
yok sen otur. Sen otur.
Yılmaz Kaya, Ercan Aydın, Sedat Altın Aslan Pençesi, Mustafa Arslan, Metin Kılıç, Nurettin Karaca, Hüseyin Karadaş, Rıza Cangöz, Şahin Yeşiltaş, Veli Can Polat.
Ne yapacağım sen?
Ayrıca herhangi bir kurula üye olmak isteyen varsa isimlerini bildirsinler divana. Bunları da yazalım, ona göre oylamaya geçelim. Var mı?
Yani ikinci bir liste söylüyorsun.
Evet, ikinci bir liste var mı yok mu? Ayrıca aday olmak isteyen arkadaşlarımız varsa isimlerini alalım, ondan sonra oylamaya geçelim. Herhalde yok. Ben yönetim kurulunun isimlerini sizlere okudum. Oylarınıza sunuyorum.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Denetim kurulu üyeleri Nurettin Karacan, Mustafa Arslantaş, Sedat Arslan Pençesi. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. DEDEF Kurulu delegesi listesi okudum, bir daha okuyayım, belki itirazlar gelebilir. Yahut da kendisine aday göstermek olabilir. Yılmaz Kaya, Ercan Aydın, Sedat Arslan Pençesi, Mustafa Arslan, Metin Kılıç, Nurettin Karaca, Hüseyin Karadaş, Rıza Cangöz, Şahin Yeşiltaş, Veli Can Polat. Burada aday olmak isteyen üyemiz var mı? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Disiplin Kurulu okudum ben. Okumadım mı? Disiplin Kurulu üyelerini okuyorum size. Metin Kılıç, Ercan Aydın, Haydar Ertik. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar. 9. gündem maddemize geçiyoruz.
Yok.
Yine bu yaşlı arkadaşımıza, hemşerimize kaldı.
Giresun
Bundan onur duyuyoruz.
Öyle mi?
Ama isteriz ki bundan sonraki olan arkadaşlarımız bu görevi layıkıyla yerine getirsin, alacaklardır.
Gelin. Ya hatırladım, tamam gel.
Kısa dönemde olsa ben bundan sonra çalışmaların çoğunluğu Tunceli Vakfı'na adamak istiyorum.
Ya dernekte ya kurban kesmişiz.
Yaşım itibariyle de uygun. Bu çalışmalarımızı dernekle vakıf arasındaki bağların güçlenmesi konusunda elimden gelen gayreti göstereceğim.
Kurban başlamış. Sen şimdi neredesin?
Diğer kurumlarımızda olan derneklerimize, başta federasyonumuz olmak üzere Dersim'e yönelik alabileceği her türlü çalışmaların içerisinde yer alacağız.
O zaman gel. Geliyorsan gel, onu sana bağlı.
Dersim'e yönelik olan özellikle Dersim isminin iade edilmesi, bağımsız bir komisyonun kurulması, Seyit Rıza ve arkadaşlarının mezar yerleri ve arşivlerin açılması konusunda yapılacak bütün çalışmalarda aktif olarak yer alacağız.
Tamam. O burada şeyine geldi, sorumuzla yaptık, o rahatsız gitti eve. Tamam.
DEDEF'in denetimindeki tüm çalışmalara bulunacağımızı huzurunuza söylemek istiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
37-38'deki toplu katliama yönelik olan yapılan anıt mezarda biz bahsetmiştik. Burada şahsım ve Mazgirt halkı adına huzurunuzda çok büyük bir duyarlılık gösteren bizim Tunceli Sağlık Eğitim Vakfı Başkanı Kadriye Hanım'ın eşi Özer Bey'in bütün finansmanı üstlendiğini, biz birçok iş adamını derneğimizin adına da kendisine teşekkür ediyorum. Halkımız adına da kendisine teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Daha yeni arkadaşlar şey yaptılar.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.
Gerçekten bakın arkadaşlar, biz burada devrimci halkçı yerel yönetimlerinin bir yerde birilerinin başlaması gerekiyor. Bizim görevimiz rutin çöp toplama işi değildir. O coğrafyadaki sorunları ve sıkıntıları, acılarımızın ileriye taşınması ve o sorun ve sıkıntıların çözümünün üretilmesine yöneliktir. Biz orada soykırım anıtı değildir bu.
Lokal anlamda bu yaptığımız anıtın Hozat'ta da yapılmasını istiyoruz, Ovacık'ta da yapılmasını istiyoruz, Dersim merkezde de yapılmasını istiyoruz. Nerede bir katliam alanı varsa Haydara'nın dağında da yapılmasını istiyoruz. Herhangi bir varoşlarımızda veya kuytu köşelerde katledilen insanlarımız nerede var ise oranın koruma altına artık alınması, o katliam mezarlarının kaybolmaması anlamında yapılan bir projedir bu. Ve o anlamda bu birinci ayağıdır. İkinci ayağı ise biz orada tabii kendi çalışanlarımızla, kendi insanımızla o alanda bir kazı yapacağız. Birkaç tane kemik bulduktan sonrasında resmi olarak da ilgili kurumlara müracaatımızı yapacağız. O soykırımın artık tescilli edilmesi gerekiyor. Orada bir yaşanmışlık var, bir gerçeklik var. Benim coğrafyamda Mazgirt bölgesinde 5 toplu katliam alanı vardır. Ermeniler katledilmiş, insanlarımız katledilmiş, diğer toplumlarda insanlarımız sorgusuz sualsiz olarak mezarsız ve kefensiz olarak oraya gömülmüştür. Çok affedersiniz, insanlarımız oraya pisliyor. Bu bir acıdır. Biz bir yerde diyoruz ki çığlıkları dağları yardı diyor, kimse onları duymadı. Ama biz gidiyoruz o katledilen insanlarımızın üzerine, affedersiniz, hayvanların üzerine ve insanlarımız pisliyor. Biz nasıl bir devrimci olabiliriz? Biz o zaman bunun neyin mücadelesini verebiliriz? Biz mutlaka bu katliam alanlarının ama mutlaka koruma altına alınması gerekiyor. Bu geçmişten nasıl günümüze kadar insanlarımız, canlı tanıklarımız bize anlattı. Bizim görevimiz de burayı belirginleştirmek, geleceğe taşımaktır. Şimdi Ermeni derneklerdeki olan arkadaşlarımızla da geldiğimiz günde bu yana kadar sürekli kendileri iletişim içerisindeyiz. Ermenistan'daki yaşayan Ermeni dostlarımız, arkadaşlar, çünkü o bölgenin özneleridir. Aynı acıları paylaştık, aynı sorunları yaşadık. Gelsinler mezarlarını yapsınlar, gelsinler kiliselerini restorasyonu yapsınlar. Biz oradayken sonuna kadar yanındayız. Ama birilerinin bir yerde başlaması gerekiyor. Birbirimizi artık yani beklemenin de bir şeysi yoktur. Teşekkür ediyorum.
Ben taleple ilgili öneri olarak söyleyeyim. Merhaba arkadaşlar, Mustafa Arslan ben. Mazgirt Derneği'ne gerçekten 13 kurucudan biriyim. Yani yeterince katkı belki sunamadık. Bunu ifade edeyim yani. İlk kuruluş hariç.
Hepinize saygıyla hoş gelmişsiniz. Şimdi 1986'da ben buraya geldim. Başkan Ali Rıza bana dedi ki, ya dedi sen bana da yardımcı olursan biz bir dernek kuracağız. Mazgirt Derneği. Dedim nerede? Dedi ki şeyde, Aksaray'da. Dedim siz geç kalmışsınız. Mazgirt daha geniş, daha zengini var.
Ben Mazgirtleri çoğunu tanımam ki. Ben Almanya'daydım. 22 sene. Ondan sonra bana dedi biz bir yer bulmuşuz. Nerede buldunuz? Dedi Aksaray'da. Dedim gel bak dedi. Geldim. Bu binayı gösterdi. Şey etmiş. Buraya bir tane film verdi. Restoran burada alttaki şey kirayla alınmış. O demiş ki ben size bu iki katı vereceğim. Altı kira, altı şey, altı yani söylememiş. Ben kiraya veriyorum demiş. Bu üstünü ikisini. Geldim dedim. Ya dedim Mehmet Ali, sen şimdi dedim burayı kiraya mı almışsın he? Dedim hepsini mi almışsın sen? Sen mi kiraya veriyorsun ya? Dedim ya sen şimdi kiracısın. Bu senin dediğin bu binanın sahibi biz beraber şeyden çalışıyorduk. Almanya'da
Bizim Baran Otel var. Baran Otel'in aşağı gelin hemen.
fabrikada çalışıyorduk. Ondan sonra dedim sen nasıl dedim kiracısın, sen nasıl bize kiraya hepsini sen şey yapmışsın.
Onun altına gelin zaten sofra ocak
Dedim götür sözleşmesini. Getir baktım. Sade kendi şeyini şey yapıyor biliyor musun?
Tabii.
Mesela ben ona dedim ben sahibi çağırıyorum buraya.
Tabii ışık gözlerini bozar oradan. Slide ışığı var, gözlerini bozar.
Ben
Canım ciğerim değil mi?
Başarılı olduğunuz için söz
Ha şöyle benim bir resmimi de çek. Sen çek.
Evet arkadaşlar.
Ama güzel çekersin.
Eski ve yeni başkanımız <laughs> sizlerle tekrar bir konuşmak istiyor. Dinlerseniz memnun oluruz. Yeni başkan yönetim kurulu kendi içinde seçecekler arkadaşlar.
Tamam sen.
Evet arkadaşlar, Sayın Divan, saygıdeğer hemşerilerim, hepinize yürekten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yine 8 yıldan beri bu kutsal vazifeyi aldık. Arkadaşlarımız yine bize tebrik ettiler. Ancak gönül ister ki yeni simaların bu derneğe heyecan katacak, dinamizm katacak arkadaşlarımızın olmasını istedik.
buyurun.
Ne yazık ki bu dönem içerisinde maalesef arkadaşlarımız istediğimiz gibi olmadı.
Buyurun. Ha, benim.
Başta divandaki olan arkadaşımız ve birkaç dostlarımızı özellikle rica ettik.
Merhaba. Ne yapayım? Dernekteyim.